Süleymanpaşa Belediye Meclisi beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirminci maddesi gereğince iki bin yirmi üç yılı Nisan ayı meclis toplantısını gerçekleştirdi.
İmar ve Şehircilik Müdürlüğü, Uygulama İmar Plan Değişikliği, on Mali Hizmetler Müdürlüğü, kıdem, ihbar tazminatı ve izin ücreti ödemelerinde cari ve yatırım harcamaları işinde kullanılmak üzere İller Bankası A Ş'den gayri nakdi kredi kullanılması.
Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'nde Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel Başkanlığı'nda gerçekleşen meclis toplantısında yoklama alınmasının ardından gündem maddeleri, komisyondan gelen konular, gündem harici konular görüşülerek karara bağlandı.
Toplantıyı açabilmem için isim yoklaması yapacağım. Lütfen e, burada olanlar beyan etsinler.
Fedai Yüksel, Sabri Çınar, Hüseyin Uzunlar, Ali Rıza Eti, Şenol Karaküçük, Hikmet Mutlu, Özlem Coşkun.
Toplantıda yirmi sekizinci dönem milletvekilliği aday adaylığı sebebiyle meclis üyeliğinden istifa eden C H P'li meclis üyesi Nurten Yontar'a Başkan Yüksel hayırlı olması dileklerinde bulunarak başarılar diledi.
Abla derken de samimi bir şekilde söylüyorum. Bunu riyasız söylüyorum. Sen bizim için e, mecliste farklı bir e, atışmaların bile keyifli geçtiği bir ortam sundun hep. Allah razı olsun. Her ne kadar siyaseten farklı kulvarda da olsa sen e, insanlığıyla, insanlığınla bizim gönlümüzde yer edindin.
Meclis üyeliğinden istifa eden Yontar da bir teşekkür konuşması gerçekleştirdi.
Aday adaylığımı açıkladım, istifa ettim. Ama siz değerli meclis üyelerime hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Dört yıl güzel bir çalışma süreci geçirdik. Evet, atışmalarımız oldu ama sonuçta biz hepimiz bu, bu ülke için mücadele ediyoruz. Ve Süleymanpaşa, ben meclis üyesi olarak Süleymanpaşa için çalıştım. Dolayısıyla eğer iyi bir yerde olursam Süleymanpaşalar hemşirelerimden ben de destek bekliyorum.